Şeyh, mürşidi kamil nasıl olur, nasıl olmaz? Malum tarikatlar, şeyhler, müritler, cemiyetler konusunda gündemimiz bayağı zengin. Dolayısıyla bir insan saf bir niyetle kendisine bir rehber aradığında nelere dikkat etmeli? Acizane tecrübelerim doğrultusunda birkaç madde bununla alakalı paylaşmak istedim. Bir insan bir mürşidi kamil aradığında nelere bakmalı, ne ile ölçmeli, hangi mizana, hangi tartıya, hangi ölçülere vurmalı? Bunlar önemli. Benim acizane bu kardeşime ilk tavsiye edeceğim şey neyi aradığını kendine iyi sorman. Yani %100 hakikati temsil eden, Allah'a seni alıp götürecek olan, Resulullah'ın sünnetini sana yaşatmaya vesile olacak olan, yani saf bir hakikati mi arıyorsun yoksa kendine göre, nefsine göre ya da seviyene göre bir rehber mi arıyorsun? Yani duymak istediklerini sana söyleyen bir rehber mi yoksa sadece ve sadece sana hakikati söyleyecek olan bir rehber mi arıyorsun? İlk aşama kişinin kendisine bakmasıdır. Ondan sonra bize rehberlik edecek kişide arayacağımız en önemli özellik, eğer bizim niyetimiz Allah'a vasıl olmaksa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi yaşamaksa, bunun için en önemli husus bize rehberlik edecek olan kimsenin din-i mübini İslam'a %100 uyuması gerektiğidir. Yani bir mürşidi kamil düşünün ki din-i mübini İslam'ın zahiriyle amel edemiyorsa, farzlar, vacipler manasında haramlardan kaçmak ya da mecburiyetleri, farzları, vacipleri yerine getirmek konusunda sıkıntıları varsa o kimseden bize doğru bir mürşit olmayacağını hemen karar verebiliriz. En önemli bakacağımız birinci mesele budur. Mustafa İsmet Garibullah Efendi öyle buyurur. Sahihiyet de budur azam keramet. Sağlam elli bir mürşit arıyorsan bunun en büyük kerameti şudur ki şeriatte eder ol istikamet. Şeriatte istikamet eder halde bulursun. O kimse şeriatten asla taviz vermez, İslam'dan asla taviz vermez, onu %100 yaşar. Bilinmez batın amma var alamet. Bir insanın ne büyük bir Allah dostu olduğunu, iç alemini bilemeyeceğin için tam bilemezsin. O yüzden Mustafa İsmet Garibullah Efendi de diyor ki bilinmez batın, o iç alemdeki o kimsenin makamını bilemezsin. Amma var alamet. Ama bunun bir alameti vardır. Müridanı olur bil ehli sünnet. Müridanına bakarsın. Yani eserlerine bakarsın, yani yetiştirdiklerine bakarsın. Onlar ehli sünnet üzere ise hem yaşantıda hem itikatta ehli sünnet üzere onları görüyorsan bileceksin ki bu mürşit sağlam elli bir mürşit. Mustafa İsmet Garibullah Efendi'nin ortaya koyduğu ölçüler bunlar. Yani İlk maddemiz şeriatın zahirine, yani İslam'a %100 uymak olacak. Bir insan buradan taviz veriyorsa biz hemen o insandan vazgeçeceğiz. Bundan bize mürşit olmaz. İyi bir Müslümandır, iyi tarafları vardır, güzel edebiyatı vardır, iyi bir eğitimi vardır, belki iyi bir alimdir. Fakat biz burada bizim nefsimizi terbiye edecek, bize derece kazandıracak, ihlas kazandıracak bir mürşidi kamil arıyorsak bunlar yeterli olmaz. İnandığını yaşıyor olması gerekir. Bunun da en önemli kıstası önce kendisine farz olanlara %100 uyacak, Allah'ın kaç dediği şeylerden %100 kaçacak. Bu birinci madde, olmazsa olmaz. İkincisi, hiyerarşiye yani sıralamaya dikkat eder. Kendi yerini bilir. Yani Allah ve Resulü ve bize onu tanıtacak olan mürşidi kamil. Yani bir zat ki Allah ve Resulünün önüne tırnak içerisinde kendisini koyuyorsa, kimse bunu göre göre yapmaz. Kimse bunu böyle itiraf ederek yapmaz. Fakat öyle söylemleri var ki hiç Allah'a sıra gelmiyor. Hiç Resulullah'ın sünnetine sıra gelmiyor. Varsa yoksa kendisi. Bir insan kendisini bu kadar ön plana çıkarttığı noktada oradan da kaçacaksın. Çünkü bir mürşidi kamilden bizim beklediğimiz şey bize Allah'ı tanıtması, bizi Allah'a ulaştırması, bizi Resulullah'a ulaştırması ya da Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem o yaşadığı hayatı bugüne taşımasıdır. Yani attığı her adımda eğer bize sünnetten bahsediyorsa, sünneti yaşamanın ehemmiyetinden bahsediyorsa bu sağlam elli bir mürşittir demektir. Üçüncüsü, bir silsilesi olur. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den günümüze kadar birbirine ekli olan bir silsilenin son halkası, bozulmadan gelmiş olan bir silsilenin son halkası onu tayin etmesi gerekir. Yani bir insan rastgele çıkıp da ben mürşidim diyemez. Nasıl ki bir insana bir kimlik soruluyor. Kendisini tanıtacağın zaman o kimlik neyi ifade ediyor? Babası kim, mahallesi ne, annesi kim, değil mi? Bir kütük ötesine bakılıyor. Onun dedesi kim, ninesi kim? Dolayısıyla bunlar neyi ifade ediyor? O kimsenin kim olduğunu biz bunlarla anlayabiliyoruz. Aynı bu şekilde de Mürşid-i Kamil'in de kimliği olacak. Yani bunun babası kim, dedesi kim, dedesinin dedesi kim? Tabiri caizse manevi bir cibilliyeti olacak. Nereden türediği belli olmayan bir cins olmayacak. Yani bir mürşit ararken en dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de senin mürşit olduğunu kim söylüyor? Bunu kim tayin etti? Bir takım cahiller bir araya gelmiş, bir kişiyi mürşit olarak görmüşler. Bu yeterli değil. Onu bir tayin eden olmalı ve o tayin edenin de muteber olması gerekir. Onu da tayin eden birisi olmuş olması gerekir. Bu silsile yoluyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar ulaşan o silsileden bir halka olması gerekir. O silsilede bir yeri yoksa ondan mürşidi kamil olmaz demektir. Dördüncüsü, ilme bağlı olur. Yani bir konuda Dini ilimler, fıkıh ilmi, akaid ilmi bir şey söylüyorsa o onun aleyhine bir şey söylemez. Çünkü üst prensiplere bağlı olur. Bütün Müslümanları bağlayan şey tabii ki o mürşidi kamili de bağlayacaktır. Yani bir yerde din bir şey söylüyor, o başka bir şey söylüyorsa oradan da kaçacağız kardeşlerim. Ondan mürşit olmaz demektir. Neden? Mürşit dediğin ilimle konuşur ya da ilme bağlı olur. Yani işi ehline soran bir zat olur. İlme bağlı olur derken bir de alimler ona saygı duyar. Yani bir mürşidi kamilin etrafında din-i mübin İslam'ın ilimlerini bilen alimler, ilim ehli insanlar yoksa orası da çok muteber bir kapı sayılmaz kardeşlerim. Öyle bir mürşidi kamil olacak ki ilim sahibi olan hocalar, alimler de ona saygı duyuyor olacak. Eğer bu yoksa orada ilim yok demektir. İlimsiz tarikatta, tasavvufta batıl olur kardeşlerim. Dolayısıyla yine oradan kaçmamız gerekir. Beşinci olarak bir mürşidi kamilden bekleyeceğimiz en önemli hususiyetlerden bir tanesi de kardeşlerim onun insan olması. Yani bunu kinayeli bir şekilde söylüyorum. Melek olmayacak, insan olacak. Yani sıfır hata, sıfır eksik, bu gibi şeyleri bir insandan beklemek doğru değildir. Peygamberlerde dahi zelleler vardır. Dolayısıyla bir mürşidi kamil de insandır ve insanı bağlayan birçok şey o mürşidi kamilde bağlayacaktır. Biz bir mürşide bakacağımız zaman nesine bakacağız? Kamil bir insan mı değil mi? Ama insaniyet çerçevesi içerisinde bakacağız. Sanki bir beşer değilmiş gibi, sanki bir masummuş gibi, tırnak içerisinde sanki bir melek gibi bir vasıflar aramayacağız. Bunu aramak da doğru bir şey değil. Yani mürşidi kamil tabiri caizse insan olacak, melek olmayacak. Yine bir arayacağımız özellikte azimetle amel etmesi. Bir mürşidi kamil, yani insanlara rehberlik edecek bir insan, din-i mübini İslam iki türlü önümüze seçenekler koyar ve ikisinin arası sınırsız derecede dereceleri vardır. Bir ameli yapmakta en üst mertebe, bir ameli yapmakta en alt mertebe. Üst mertebeye azimetle amel, alt mertebeye ruhsat ile amel denir. Ruhsatlarıyla amel eden bir mürşidi kamilden bize doğru düzgün bir rehber olmaz. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir sünneti orada duruyor. O da bunu işlemesine herhangi bir engel yokken o sünneti terk ediyor. Yani bir azimeti terk ediyor. Bir azimeti terk eden insandan mürşit olmaz. Rastgele insanların işidir. Benim senin işindir bunlar. Ama bir mürşidi kamil insanlara rehberlik edecek, ebedi ahireti için derece kazandıracak bir makamda göreceksek o insanı, o insan bütün tercihlerinde her daim azimetle amel etmeyi tercih etmeli. Yoksa mürşidi kamil olamaz. Bir diğer husus ise Bir diğer hususiyet ise dünyaya soğuk olacak. Yani seni maddiyatına talip olmayacak, senin rütbene talip olmayacak, seninle alakalı böyle ilişkilerden ziyade seni sadece Allah'a yaklaştırma gayesinde olduğunu onda göreceksin. Onun dışındaki şeylere kıymet veriyorsa, yani dünyevi şeylere sıradan insanlar gibi kıymet veriyorsa ondan da mürşidi kamil olmaz kardeşlerim. Yine çok önemsediğim hususlardan bir tanesi de çokluğa ehemmiyet vermeyecek. Yani çok adamım olsun, etrafım insanla dolsun, şu kadar kişiyi sohbet edeyim, bu kadar kişiyi halkama katayım diye bir derdi olmayacak. Bakıyorsun ki bir insan sadece o halkasını çoğaltmaya çalışıyor, adam çoğaltmaya çalışıyor. Adamlar çoğaldıkça böyle bir sanki gayeye ulaşmış gibi bir hazza kapılıyor. Bu insandan da mürşidi kamil olmaz. Neden? Çünkü mürşid-i kamil dediğiniz hakikatin temsilcisidir. Az da olsa o hakikate talip olacak adamı arar. Bu yüzden mesela benim içinde bulunduğum meşrep içerisinde kapıya her gelen alınmaz. Yani belli başlı aşamalar konulur. Ben sizin cemaatinize gelmek istiyorum. Ben bu mürşid-i kamilden ders almak istiyorum dendiği vakitte orada aa buyur biz de seni bekliyorduk gibi bir hava değil de ne yaparlar? Önce önüne bir set koyarlar. Sen bir istihare yap bakayım. Birçok insan ders alacakken orada elenir mesela. Birkaç gün bakar, istiharede bir şey görmez. Ondan sonra bir daha da o dersi talep etmez. Bu bir imtihandır tabiri caizse. Yani bir aşama, bir duvar konuluyor önüne. Geldin hemen buyur gir içeriye yapılmıyor. İkincisi, evet bir istiharede hayırlı bir rüya gördü. Ondan sonra bunu bir ehli olan yetkili bir büyüğüne anlattı. O da tamam bu rüya uygundur, kabul görür dendikten sonra bitmiyor. Bir de Şeyh Efendi'nin tayin ettiği bir zat var ki bir de o senin adına bir istihare yatacak. Eğer orada da hayırlı görülürse ondan sonra ders tarif edilecek. Yani buradan ne anlaşılıyor? Çokluğa ehemmiyet verilmeyecek. Bu tasavvuf, tarikat dediğimiz yollar herkes için olan yollar değildir. Sadece ben Rabbime dost olacağım, sıradan insanların hallerinden kurtulacağım ve Allah'a yakın dostlardan olacağım. Onların ameli neyse onların ameline talip olacağım düşüncesinde, niyetinde olan kimselerin işidir. Bunu da ayırt etmek gerekir. Önemli hususlardan bir tanesi de dengeli olması. İfrat ve tefrit görülmez. Yani dinin emrettiği bir şeyde yumuşama göremezsin. Efendim eğip bükme göremezsin. Bir netliği vardır. Allah Celle Celaluhu ortaya bir şey koyduysa bunu olduğundan daha yumuşak göstermez ya da olduğundan daha sertleştirmez. Yani dine zam yapmaz Dinde indirim yapmaz. Neyse onu yaşar. En ideal şekilde, en müstakim şekilde, en dengeli şekilde. Bir yerde görüyorsun ki aşırılıklar, aşırı söylemler, din-i mübini İslam'ın makul çizgisinin dışına çıkan söylemler gördüğümüzde de oradan da kaçacağız ki Mürşid-i Kamil'de arayacağımız özelliklerden bir tanesi de dengedir. Peki sohbetimizin başında dedik ki bir Mürşid-i Kamil nasıl olur, nasıl olmaz? Nasıl olmaz? İnan ki bunların tam tersidir. Yani bakarsınız birinci madde neydi? Şeriate uymak. Bakarsınız şeriatın kesin kurallarında bile bir ihlal görürsünüz. Yani bir mürşid-i kamil bir hanıma el öptürüyorsa ondan mürşit olamaz. Efendim haremlik selamlığa dikkat etmiyorsa mürşid-i kamil olamaz. Bakın burada sıradan bir Müslümandan bahsetmiyoruz. Mürşid olacaksa olmaz. Efendim din-i mübini İslam'ın kesin kat'i kurallarından asla taviz veremez. Verdiyse de mürşid-i kamil olamaz. Diğer husus neydi? Allah ve Resulü ve mürşid. Bu sıralamada gelecekti değil mi? Efendim burada varsa yoksa kendisini görürsün. Müritlerinin diline bakarsın. Efendim Allah dillerinde yok. Efendim peygamber dillerinde yok. Varsa mürşitleri var, şeyhleri var. Sürekli onun ismi anılır, sürekli ondan bahsedilir. Fakat Allah'tan o kadar bahsedilmez, peygamberden o kadar bahsedilmez. Bu makul bir kapı değildir anlayacaksınız. Neden? Çünkü sıralama dikkat edilecek. Önce Allah, sonra peygamber, sonra mürşidi kamil. Bir mürşit eline aldığı bir müride bunu tam güzel bir şekilde aşılamıyorsa, bu temel meseleyi aşılayamıyorsa o kapıda çok bir hayır yoktur diyebilirsiniz kardeşlerim. Sonraki hususiyetimiz neydi? Bir silsilesinin olması. Yani kimden şeyh olmaz? Ben çıktım kendi kendime şeyhim diyenden ya da gitmiş Anadolu'da bir garibandan bulmuş, efendim bir şekilde gönlünü almış, ikna etmiş, zor bela onun elinde bir yetişmesi yok, onun tekkesinde bir terbiye görmesi yok. Alelade bir şekilde ondan bir icazet almış. Bu gibi vakalarda görülür. Bunlar geçerli değil kardeşim. Bir insan mürşid-i kamil olacaksa bir başka mürşidin tezgahından geçmiş olması lazım. O tezgahta işlenmiş olması lazım. Yoksa öyle sen kimsin dendiğinde bir kimliği yok, bir büyüğü yok, bir üstadı yok, bir yetiştireni yok. Bu kimseyi yetiştiremez kardeşlerim. Nereden geldiği belli olmayan şeyh olmaz kardeşlerim. Bakarsınız ilme vurduğunuzda, din-i mübini İslam'ın temel prensiplerine vurduğunuzda uymayan şeyler görürsünüz. Hemen cehalet ortaya çıkar. Dolayısıyla baktınız ki ilme uymuyor, yani cehalet var işin içerisinde, hemen oradan kaçacaksınız. Bir kapıda ilim tavsiye edilmiyorsa, yani seni alıp Allah'ın kitabıyla buluşturmuyorlarsa, Resulullah'ın sünnetiyle buluşturmuyorlarsa, sadece zikir, sadece hikayeler, sadece böyle efendim insanı coşturan Hamasetli sözlerden bahsediliyorsa orası sağlam bir kapı değildir diyebilirsiniz kardeşim. Çünkü bir mürşidi kamilin insana vereceği en önemli şey senin elinden tutar. Önce senin cehaletini gidermek için uğraşır. Sana medrese oku der, sana ilim oku der, Kuran ilimleri oku der. Seni hoca yapmak, alim yapmak ya da o seviyede bir vatandaş yapmak konusunda üstün bir gayrete sokar. Eğer bu teşvik yoksa orada cehalet vardır. Cehaletin olduğu yerden de biz kaçacağız. Bir de ne demiştik? İnsan olmasını bekleyeceğiz. Öyle mürşitler var ki melek tabiri caizse hiç hata yapmaz. Efendim hata yaptığında bile onun bir hikmeti vardır. Melekten şeyh olmaz kardeşlerim. Bakacağız, makul bir seviyede olacak. İnsan ama kamil bir insan hali onda göreceğiz. Efendim kendisini tabiri caizse melek gibi pazarlayan bir zattan da mürşit olmaz kardeşlerim. Bakarsınız birçok alanda ruhsatla amel eder. Bakarsınız orada azimet duruyor. En yüksek perdeden yapabileceği bir amel orada duruyor. Ortada hiçbir sebep yokken o basit olanı, efendim ruhsat olanı tercih ediyor. Bu durumda buradan da onun bir mürşit olamayacağı sonucuna rahat rahat varabiliriz. Mürşid-i kamil ne demiştik? Azimeti tercih eder. Yani bir amelin yapılacağı en üstün mertebe varsa onu tercih eder. Öyle olursa mürşid olur. Diğer taraftan bir bakarız dünyadan en soğuk olması gereken insan, bir bakarsınız dünyacı görürsünüz. Sürekli biriktirmek, hizmet hırsı tırnak içerisinde, efendim mallar biriktirmek, holdingler kurmak, insanlarından sürekli bu noktada bir sömürü peşinde olmak, bunlar doğru şeyler değil. Biz bir mürşidi kamilden ne bekliyoruz? Maneviyat bekliyoruz, ruh bekliyoruz. Bu dünyaya ait basit şeylerden uzaklaştırmasını bekliyoruz. Bir bakıyoruz ki belki bizden daha dünyacı ama o makama oturmuş insanlar var. Böyle bir hali gördüğümüz noktada ne yapacağız? Elbette kaçacağız. Neden? Çünkü biz buraya dünyadan soğumak için geldik. Bir bakıyoruz paraya bizim kadar kıymet veriliyor, mala mülke bizim kadar kıymet veriliyor. Eğer bir mürşitte bu hali görüyorsak ondan mürşit olmaz yine kardeşleri. Yine bir diğer husus, yerine göre bir bakarsınız sünneti işler, yerine göre de efendime söyleyeyim sünneti terk eder. Yani bir yerde bir sünnet duruyorsa, Resulullah'ın sünneti duruyorsa, mürşid-i kamil dediğiniz en çok Resulullah'a aşık olan adama denir. Yani bir sünneti kaçıracağım diye tabiri caizse aklı yerinden çıkacak, kendisini bu kadar kötü hissedecek şekilde sünnete bağlılığı olan adama, bu noktada aşkı olan adama mürşit denir. Eğer bu hal yoksa, yani alelade bir yerde rastgele efendim rahat bir şekilde bir sünneti terk ettiğini gördüğümüz zattan yine mürşit olmaz kardeşlerim. Yine bir hususta neydi? Çokluğu önemsemeyecek. Bir bakarsın öyle yapılar, öyle mürşitler var. Aman adam çoğaltmaya bayılıyor. Etrafı çoğaltmaya bayılıyor. Kişileri saymaya bayılıyor. Şu kadar şu var, bu kadar bu var demeye bayılıyor. Ya bunlar nispeten nefsin payı olan şeylerdir. Bir mürşid-i kamilin bunlar çok umrunda olmaz. Çok insanı kurtarmaya vesile olmak gibi bir aşkı vardır ama o çokluğun nefse düşen payından dolayı mutlu olmaz. Bunu da Müslümanın feraseti ayırt edebilir diye düşünüyorum. Bir yerde baktınız ki bu çokluğa çok kıymet veriliyor. Bu doğru bir ayar değildir, doğru bir yol değildir, doğru bir yöntem değildir. Mürşid-i kamil bunun çok umursamaz. Bir kaydı daha zikretmiştik son olarak. O da neydi? Dengeli olması. Bir bakarsın dengesiz dengesiz laflar görürsün. İşte ben Allah'ın makamında oturuyorumlar. Efendim ben şurada bilmem nelerle görüştümler. Ben de şöyle bir miraç ettim. Orada şöyle bir asa aldım. Buradan sancak aldım. Şu sancak bende. Bakarsınız ben birazcık araştırdım mı bakıyorum. Neler neler, ne kadar uç beyanlar, ne kadar uçmalar, kaçmalar. Kıymetli kardeşlerim, önemli olan nedir? İstikamettir. O beyanların hiçbir önemi yok. Biz bir insana baktığımızda dünyadan soğuk, gönlünü Allah'a bağlamış, aşık bir şekilde Resulullah'ın sünnetini yaşamaya çalışan, varsa yoksa insanların iyiliği için çalışan bir insanı gördüğümüzde onu pekala tanıyabiliriz. Bizim bakacağımız şeyler bunlar olmalı. Bunun dışındaki şeylere, o uç beyanlara, bizim mürşidimiz şöyle, bizim mürşidimiz böyle, bu gibi şeylere çok fazla takılmamamız gerekiyor. Bir husus daha zikretmiş olayım son olarak. İnanın keramet bir mürşitte görmek isteyeceğimiz çok önemli bir şey değildir kardeşlerim. Yani bir insanın uçması, kaçması, bazı batıni şeyleri bilmesi, belki kişisel olarak seninle alakalı bir şeyleri bilmesi de hiç önemli değildir. Bakınız, cinlerle, üç harflilerle uğraşan insanlar pekala bu gibi şeyleri yapabilirler. Bunu azıcık ilmiyle uğraşan, yani bu üç harflilerle, cinlerle alakalı ilimlerle uğraşan bütün insanlar bu tarz şeyleri bilebilirler. Yani senin bulunduğun ortamda bir cin vardır. Sen onu görmezsin ama o senin yaptığın bazı şeyleri, konuştuğun bazı şeyleri duyabilir. Gelir o bağlı olduğu kişiye söyleyebilir. Yani bu çok üstün bir fazilet değildir. Bu gibi şeylerden dolayı da kimseye aldanmayalım lütfen. Yani bizim aradığımız şeyler sadece görünen şeyler olmalı, istikamet olmalı, büyüklüğü burada görmemiz gerekir. Eğer bir insan din-i mübini İslam'ı hem ahlakıyla hem ahkamıyla en üst derecede yaşıyorsa en büyük adam onu görmemiz lazım. Onun dışındaki olağanüstü şeylere asla kapılmamamız lazım. Gerçek Allah dostlarının hiçbir tanesi bu gibi şeylere kıymet vermemiştir. Hatta Allah dostlarının öyle beyanları vardır. Bir zat ki eğer kendisine bir keramet verildi de bunu aşikare ediyorsa, tabiri caizse bunun reklamını yapıyorsa o kimse dünyacıdır. Ben şahsım adına da acizane şunu söyleyebilirim. Bir insanın bunun reklamını yapmasını çok süfli bir şey olarak görüyorum.
Yani Allah Celle Celaluhu ona öyle bir şey vermiş olsa bile, bir sır vermiş olsa bile asalet adına bekleyeceğimiz şey nedir? Onu gizliyor olması. Çünkü fazilet oradadır yani. Dolayısıyla böyle uçuk kaçık şeylerden dolayı da çok fazla kapılmayalım. Çünkü bunun farklı yolları da var. Olağanüstü şeyleri insanların önüne koymanın başka yolları da var. Başka sihirbazlıklar da var. Başka efendim cincilik de var vesaire de var. Dolayısıyla bizim en çok odaklanacağımız şey Allah'a ve Resulüne bağlı, istikamet üzere, varsa yoksa ilim diyen, irfan diyen ve bizi bu dünyadan soğutup alıp götüren, bu dünyanın alçak şeylerinden bizi vazgeçirip ulvi şeylere talip olmamızı sağlayan zata mürşit deniyor. Allah hepimize böyle güzel mürşitler nasip eylesin inşallah. Şerli olanlarından da, efendim insanları aldatmaya çalışanlardan da Rabbim hepimizi korusun inşallah. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.